Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, oy, video dört dakika olmuş. Ee, bugün sizlerle ne yapacağız? Vlog çekeceğiz arkadaşlar. Yani bir günümüzü çekeceğiz.
Yani akşama kadar. Yani sabaha kadar.
Bir günümüz nasıl geçiyor? Hadi izleyelim.
Hadi şuraya koy. Şuraya koy.
Bir günümüz arkadaşlar.
Dur.
Salakça bir şey. Arkadan Meri'yi gören olur mu? Çocuk limon almış yiyor.
Bir şey olmaz sabah sabah. Aa, bu da limon. Merhaba arkadaşlar. Dur ben hemen gireyim, tamam mı? Sen he, merhaba arkadaşlar de.
Hmm, arkadaşlar şimdi bakın Zeynep Zeynep nasıl girecek.
Çık. Çık gidiyor.
Hepinize merhaba. Videonun baş videonun başı değil ha. Videonun ortasında. Zeynep videoyu sabote ediyor bak. Arkadaşlar Zeynep bana kışkırtma çekiyor.
Sonunda kışkırtma.
Tamam.
Bir şey yok arkadaşlar. Değil mi? <laughs>
Videonun adını ne koysak diye düşündük.
Ee, ben buldum. Dans. Dans. Zeynep dans Yağız. Koyak. Tamam mı?
Tamam. Videoyu editlemek de çok uzun sürüyor anasını. Videoyu ben editlemiyorum. Direkt YouTube'a yolluyorum işte. Zeynep ben ünlü oldum biliyor musun bir kere?
<laughs> Arkadaşlar da söyle.
Arkadaşlar video iki dakika olmuş. Neyse buradan videoyu bitirelim. Görüşürüz.
Dur, dur, dur. Şuraya koyalım. Bitirelim. Hadi gel.
Bay bay.
Arkadaşlar yarın de saat üçte çekeceğiz.
Saat işte kışkırtma çekiyoruz belki. Ya da şaka falan.
Kışkırtma çekelim. Hadi bay bay.
Bir gün boyunca şaka falan olur.